Azerbaycan'dan gelen mutlu haberlere sevinemeden İzmir'de yıkıldık. Hafta sonu yaşadığımız deprem felaketi dolayısıyla kalbimiz İzmir'de atıyor. Hayatını kaybeden yüz vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. dokuz yüz doksan dört yaralı vatandaşımıza da Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Afetten etkilenen vatandaşlarımıza yanlarında olduğumuzu hissettirmek, yürütülen çalışmaları gözlemleyerek İYİ Parti olarak destek, nasıl destek olabiliriz, hangi konularda destek olabiliriz anlamak için cumartesi günü İzmir'deydik. Başta AFAD olmak üzere devletimizin tüm birimlerinin, belediyelerimizin, özel arama kurtarma ekiplerimizin, sağlık ordumuzun ve vatandaşlarımızın canla başla mücadele ettiklerini gördüm. Enkaz üstünde şov yapanlara inat, olağanüstü bir gayret ve özveriyle enkaz altından tek bir canımızı alabilmek için mücadele eden bütün kardeşlerimden Allah razı olsun. Değerli dava arkadaşlarım, yurdumuzun bir deprem kuşağı üzerinde olduğunu biliyoruz. Atılacak her adımın bu gerçeğe uygun olması gerektiğini de biliyoruz. Ancak bütün bunları bilmek maalesef yeterli olmuyor. O gerçeğe uygun adımları atabilme aklını ve izanını göstermemiz gerekiyor. Maalesef depremi yaşadıktan sonra bir süre konuşup sonrasında sanki hiçbir şey olmamış gibi davranılması vatandaşlarımızı daha büyük tehlikelerle baş başa bırakıyor. Metropolleri çeyrek asır, ülkeyi de on sekiz yıl yönetip sizden, benden daha çok şikayetçi olan zihniyeti gördükçe Türk siyaseti adına utanıyorum. Milletimiz acıyı topyekün yaşarken partisinin ilk kongresini iptal etmeyip bir de sanki hiç sorumlulukları yokmuş gibi sadece geçmiş idareleri suçlayan siyasi rantçıları gördükçe utanıyorum. Yapılan ihbarlara rağmen parmağını kıpırdatmayan bakanlıkları gördükçe, yirmi bir yıldır toplanan deprem vergilerine rağmen bu meselede ciddi bir yol alamayan yönetim anlayışını izledikçe, koltuk meraklılarının yandaş müteahhitleriyle el ele verip vatandaşlarımızın hayatını hiçe saymalarına şahit oldukça isyan ediyorum.
Bugüne kadar depreme hazırlık konusunda verilen tüm önergeleri reddeden hastalıklı kafaya, kentsel dönüşümü ranta, fırsatçığa dönüş, fırsatçılığa dönüştürenlere, imar barışı adı altında çürük binaları yasallaştıranlara, o binalarda kolon kesecek kadar gözünü para bürümüşlere isyan ediyorum. Yarından tezi yok, meclisimizde bu konularda yeniden adım atacağız. Daha önce attığımız adımları tekrarlayıp daha ısrarcı olacağız. Aziz milletim, bize destek olun. Hangi partiye oy verirseniz verin, hangi partiye oy vermiş olursanız olun, bu konudaki mücadelemizde yanımızda olun. Bunu sizden rica ediyorum. Herkes elini taşın altına koymak zorunda. Başka yolu yok. İşte o nedenle siz de elinizi taşın altına koyun ve bizlerden hesap sorun. Oy verdiğiniz siyasi partilerden hesap sorun. Bugün millet için ne yaptınız diye hesap sorun. Çünkü siz hesap sormazsanız rant iştahıyla ve sorumsuzlukla gelen bu felaket tabloları bitmeyecek. Felaketin siyaseti olmaz. Biz bu konuda hiçbir siyasi hesabın içinde olmadık, olmayacağız. Tek bir vatandaşımızın canı bizim için her şeyden kıymetlidir. Tek hesabımız milletimizin, evlatlarımızın can güvenliği ve sağlığıdır. Allah ülkemize, milletimize bir daha böyle felaketler yaşatmasın. Yönetenlere akıl fikir, milletimize sağlık, sıhhat nasip etsin. Aziz milletim, maalesef devlet idaresinde akıl fikir olmadığı gibi artık ciddiyet de kalmadı. Döviz artıyor, dövizin artması hemen her ürünün fiyatının artmasına yol açıyor ama maalesef damat bakan oralı bile değil. Atadıkları sözüm ona bağımsız Merkez Bankası Başkanı da diyor ki, bizim bir döviz kuru hesabımız, hedefimiz yoktur. Hale bakar mısınız? Dolar sekiz nokta kırk üç lira olmuş. Ekonomiden sorumlu olanlar, ekonomi bizim umurumuzda değil diyorlar. Milletin refahından sorumlu olanlar, millet bizim umurumuzda değil diyorlar. Dava arkadaşlarım, Merkez Bankası'nın görevi nedir? Merkez Bankası'nın görevi fiyat istikrarı sağlamaktır. Bunu ben söylemiyorum. Merkez Bankası'nın web sitesinde yazıyor. Peki sizce Merkez Bankası neden bağımsız?
Merkez Bankası para politikası siyasi rant uğruna kullanılmasın diye bağımsız. Siyasi çalkantılar ekonomik çalkantılara sebep olmasın diye bağımsız. Bu işi en iyi bilen insanlar Merkez Bankası çatısı altında olduğu için bağımsız. Buradan damat bakanı uyarıyorum. Merkez Bankası başkanına çaycın gibi davranmaktan vazgeç. Kayınpederinle birlikte geçir, geliştirdiğin, tarihteki tüm ekonomistleri mezarında ters döndüren o meşhur faiz, sebep, enflasyon sonuçtur teorinizi uygulamaktan artık vazgeç. Hatırlatayım, Sayın Erdoğan bu dahiyane teoriyi ortaya attığında dolar iki liranın altındaydı. Denediniz, denediniz, ne dövizi tutabildiniz, ne enflasyonu tutabildiniz, ne de faizleri düşürebildiniz. Yapmayın. Bu büyük yanlışta daha fazla ısrar etmeyin. Döviz kurları artarken fiyat istikrarı sağlayamazsınız. Döviz kurları artarken enflasyonu durduramazsınız. Bunu anlamanız için daha kaç iş yerinin batması gerekiyor? Bunu anlamanız için daha kaç kişinin işsiz kalması gerekiyor? Bunu anlamanız için daha kaç babanın intihar etmesi gerekiyor? Değerli dava arkadaşlarım, kurdaki artış zaten yüksek olan enflasyonu daha da arttırıyor. Milletin satın alma gücünü düşürüyor. Türkiye'nin Türk lirası cinsinden dış borcunu arttırıyor. Bütçenin faiz giderleri başta olmak üzere bütün giderlerini arttırıyor. Firmaları iflasla veya fabrikalarını yok pahasına yabancılara satmakla karşı karşıya bırakıyor. Ama ne var ki damat bakan dolara bakmıyor. Dolara sen bakmayacaksın da kim bakacak muhterem? Sen tedbir almayacaksın da kim alacak? Türkiye yüksek bütçe açığı ve yüksek cari açıkla karşı karşıya. Devleti yönetenlerden hiçbir ses yok. Bankacılık sistemi her geçen gün artan ciddi bir faiz riskiyle karşı karşıya. Yönetenlerden, devleti yönetenlerden çıt yok. Reel sektör firmalarımızın iki yüz doksan iki milyar dolar döviz yükümlülüğü var. Yılbaşından bu yana dolar kuru iki lira kırk kuruş artmış. Yani firmaların borçları yedi yüz milyar lira artmış. Devleti yönetenler hala parmağını oynatmıyor. Damat bakan önümüz dönemindeki altın ve dövizle borçlanmanın bütçeye ilave maliyeti yüz elli milyar lirayı buldu.
Pandemide vatandaşlarımıza bütçeden doğrudan yapılan destek sadece on milyar lirayken on dokuz katının kodamanların cebine girmesine sessiz kalamayız. Milletin parasını faize aktarırken son derece cömert olan iktidarın millete gelince cebinde akrep olmasına sessiz kalamayız. Kimse kusura bakmasın, sessiz kalmayacağız. Değerli dava arkadaşlarım, tüm bu gerçekler ortadayken Sayın Erdoğan O E C D ve I M F ölçeklerine göre iyiyiz diyor. Çok yazık. Bu söz bile olup bitenden ne kadar habersiz olduğunu gösteriyor. Sayın Erdoğan, o iyi durumda olan Türkiye'de bugün asgari ücret aylık iki yüz yetmiş dolar, iki yüz yetmiş dolar. Yani günlük dokuz dolar. Yani üç çocuklu bir aile için kişi başı günlük iki dolar bile değil. Haydi o meşhur simit hesabını şimdi yap da göreyim bakalım. Sen farkında değilsin ama birçoğu O E C D ülkesi olan kırk altı ülke bu dönemde bizden çok daha iyi durumda ve çok daha iyi bir büyüme performansı gösterirken Türkiye ekonomisi hızla bin dokuz yüz doksanlı yıllara dönüyor. Bugün kamu açıkları bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalamasından fazla olduğu gibi borçlanma açısından da aynı durumla karşı karşıyayız. Bakın, dört gün önce açıklanan finansman programına göre Hazine iki bin yirmi bir yılında ana para ve faiz toplamı olarak piyasaya üç yüz doksan sekiz milyar lira ödeyecek. Bunun karşılığında ise iç piyasadan beş yüz kırk bir milyar lira borç alacak. Bu ne demek? Bu borcu borçla kapatmak demek. Bu ne demek? Bu özel sektörün yatırımlarında kullanacağı parayı da hazine kullanacak demek. Az önce ciddiyetten bahsettim. İşte ciddiyet, tablo böyleyken havaya bakıp ıslık çalmamaktır. Ciddiyet, eve ekmek götüremeyen esnafa abartıyorsun dememektir. Ciddiyet, geçinemeyen vatandaşa keyif çayı içmeyi tavsiye etmemektir. Buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Ben bir şey söylüyorsam devletin ve milletin yararına olduğu içindir. Ülkeyi düşünmeyip kendi istikbalimi, partimizin geleceğini düşünsem senin önerdiğin gibi keyif çayımı koyar, olanları keyifle izlerdim.
Ama bu benim siyaset anlayışıma yakışmaz. Bu benim devlet insanlığı düsturuma yakışmaz. Siyasi rant uğruna milletimin çektiği acıya seyirci kalmak İYİ Parti'ye ve İYİ Partililere yakışmaz. Milletimizin yaşadığı zorlukları gördükçe sen keyifleniyor olabilirsin ama benim uykularım kaçıyor. O yüzden yine söylüyorum. Milletimiz bir nef- rahat bir nefes alana kadar da susmayacağım, susmayacağız. Atı, atılacak adımlar zor değil. Yeter ki niyetimiz olsun. Niyetiniz olsun. İlk iş Merkez Bankası'nın üzerinden elinizi çekin. Geç alınan her kararın maliyetinin daha ağır olduğunu unutmayın. Kurumlarla muhalefet partileri de dahil toplumun tüm kesimleriyle istişareye açık ol. Damadına söyle, beyanatlarına dikkat etsin. Ne öyle canı sıkıldığı zaman canı sıkıldığı keyfini yerine getirmek için konuşmak. Konuşmalarına dikkat etsin kardeşim. Güveni bozan, yatırımcıyı tedirgin, tedirgin eden, gülünç ve sorumsuz sözler söylemesin. Tembih et. Bu kadar zor mu? Biraz ketum olsun. Şeffaf olun. Açtığınız kara delikleri kapatın. Kamu özel işbirliği projelerini, varlık fonu operasyonlarını, devletin harcamalarını ve büyük müteahhitlere yapılan ödemeleri çok açık bir biçimde ve milletin menfaatleri çerçevesi içinde yürütün. Millet görsün ne yapıldığını. Şeffaf olun, açık olun. Borçlanma stratejinizi değiştirin. Dövize dayalı borçlanmayı daha fazla arttırmayın. Damadının iki bin yirmi bir yılı program hedefleri ve bütçe büyüklükleri anlamını yitirdi. Program ve bütçeyi damat bakanı sürecin dışında tutarak revize edin. Sağlıklı rakamlar üzerinden değerlendirme yapılmasına imkan verin. Ülkeye daha fazla itibar kaybettirmeyin. Bir yol ayrımındasın Sayın Erdoğan. Bu aziz millet senin ona reva gördüğün bu yokluğu, bu zorluğu hak etmiyor. Milletin sabrı artık tükeniyor. Atılacak adımlar belli. Sen sadece seçimini yapacaksın. Ya söylediklerimi yapıp ülkeye nefes aldıracaksın ya da bu kafayla devam edip ülkeyi uçuruma sürükleyeceksin. Ya milletin sesini duyup derdini çözeceksin ya da danışmanlarını dinleyip sefa süreceksin. Ya milletini seçip gerekeni yapacaksın ya da damadını seçip ilk sandıkta gideceksin.